Herkese merhaba arkadaşlar. Küçük Eller Büyük İşler YouTube kanalına ve mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle mini içli köfteler yapacağız. Biz lezzetine bayıldık, görünümüne de bayıldık. Umarım siz de beğenirsiniz. Tarifi aşağıdaki açıklama kısmına bırakıyorum. Bu arada aşağıya başka bir içli köfte daha tarifi bırakıyorum. Bence onu da izlemelisiniz. Malzemelerimiz 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 adet rendelediğim soğan, suyu sıkılmış, 1 tatlı kaşığı salça ve 250 gram kıyma. 250 gram kıymamızın üzerine 2 adet rendelenmiş suyu sıkılmış soğanımızı katıyoruz arkadaşlar. Ve tuzu katıyoruz. Hemen ardından 1 çay kaşığı karabiberimizi, sonra da 1 tatlı kaşığı pul biberimizi katıyoruz. 1 tatlı kaşığı biber salçamızı ekledikten sonra elimizi güzel bir şekilde karıştıralım arkadaşlar. Siz dilerseniz salça da katmayabilirsiniz. İyice karıştırdıktan sonra iç harcı artık hazır arkadaşlar. Şimdi de hamurunun yapımına geçelim artık. Hamur için gerekli olan malzemeler irmik, köftelik, su ve tuz. Gördüğünüz gibi çok az malzemeden oluşuyor. Yoğurma kabımıza 1 su bardağı irmiğimizi ilave edelim. Hemen ardından 1 çay bardağı irmik. İrmikten sonra 1 tatlı kaşığı tuzumuzu ilave edelim. İlave ettikten sonra 1 su bardağı ılık suyumuzu ekleyelim ve biraz karıştıralım arkadaşlar. Ve hamurumuzu dinlendirmeye alalım. Yumurta, pul biber, salça, karabiber ve un arkadaşlar. Hamurumuzu dinlendirdikten sonra 1 çay bardağı unumuzu ekleyelim ve iyice karıştıralım arkadaşlar. Ardından 1 yumurta, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı pul biber ve 1 tatlı kaşığı biber salçası ve iyice karıştıralım arkadaşlar. Arkadaşlar size yoğurmayı fazla gösteremedim. Sebebi ise videom çok uzun olurdu. Ama ben yaklaşık 15 dakika yoğurdum. Ve yoğurduktan sonra hamurumu ikiye ayırıyorum. Bir alt tabanı için, bir üst tabanı için. Dediğim gibi bir kenara ayırdım ve onu açmaya başlıyorum. Tahtama biraz un serptikten sonra yoğurmaya devam ediyorum. Ama ilk baş elimle biraz açıyorum arkadaşlar. Sonra da oklavayla açmaya devam edeceğim. Arkadaşlar bu tarifi başka hiçbir yerde bulamazsınız. Bu küçük eller büyük işlerin farkı. Gördüğünüz gibi ne kadar da güzel açılıyor.
Ve şimdi hamurumu açtıktan sonra arkadaşlar kasnağımın üzerine alıyorum. Arkadaşlar bu mantılara şekil vermek içindir. Kasnak mantısı yapılıyor bunda. Ve şimdi de kıymalarımı katıyorum. Arkadaşlar biraz az katıyorum. Sebebi ise eğer çok katarsam yapışmazlar ve haşlandığı zaman açılırlar. O yüzden az katmaya özen gösterelim. Çok katmayalım. Yoksa patlarlar. İçinden kıymaları çıkar. Ve kattıktan sonra kıymaları üstü için de katıyorum arkadaşlar. Hamurumu açıyorum şu anda. Arkadaşlar gerçekten çok kolay bir tarif. Hem de çok güzel bir görüntüsü var. Minicik minicik. Hem de tek lokmalık. Bence harika. Çok kullanışlı. Arkadaşlar bu kasnağı her yerde bulabilirsiniz. Çok uygun bir fiyatı var. Ve hamurumuzu açtıktan sonra kasnağımın üzerine katıyorum tekrardan. Ve oklavayla şimdi üzerinden geçeceğim arkadaşlar ki kenarları iyice birbirine yapışsın. Bir diğer sebebi ise kasnaktan kolay çıkması arkadaşlar. Göreceksiniz birazdan parmağımı değdirdiğim gibi çıkıyorlar. Arkadaşlar inanır mısınız, ben bu şekilde yaptım. Kardeşlerim bayıldılar. Şekilleri o kadar tatlı ki yemeğe kıyamıyor insan. O derece tatlı oluyorlar. Gördüğünüz gibi parmağımı değdirdiğim gibi çıkıyorlar hemen. Arkadaşlar benim babam mantıyı hiç sevmez. Hamur kalıyor der ve sevmezdir. O yüzden ben de böyle bir yöntem denemek istedim. Babam bayıldı. Çok sevdi. Arkadaşlar şunların şekillerine bakar mısınız? Harika ya. Çok tatlılar. Ve size yakında mantı videosunu da çekeceğim arkadaşlar. Sizlerle paylaşacağım. Şimdi arkadaşlar bunları güzel bir şekilde haşlayacağım. Kaynar suyumun içine bir yemek kaşığı tuzumu ekliyorum. Ve sonra da mini içli köftelerimi suya aktarıyorum. Arkadaşlar unutmadan kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın ki bir sonraki videolarımdan ilk siz haberdar olun. Arkadaşlar benim kalan hamurum ve kalan kıymamdan da ben büyük bir içli köfte yaptım. Atmak istemedim. Gördüğünüz gibi haşlandılar. Çok da tatlı oldular. Arkadaşlar inanır mısınız? Bir tanesi nedir açılmadı. Bir tanesi nedir patlamadı. Harika oldular. Ve ben size buharı üstündeyken sunum yapıyorum arkadaşlar. Sebebi ise biz içli köfteyi soğuduğunda sevmiyoruz. Sıcakken seviyoruz. O yüzden sıcak sunum yapmak istedim ve tadı harika oldu arkadaşlar. Özellikle de yoğurtla. Şimdi sizlere iç kıvamını göstereceğim arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar harika, lokum gibi. Ve bugünlük videomun sonuna geldik. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kanalıma hala abone olmadıysanız aşağıdan abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın ki bir sonraki videolarımdan ilk siz haberdar olun. Ve bana destek olmak istiyorsanız videolarımı beğenip yorum yazarsanız çok sevinirim. Bir de bu tarifi beğenip beğenmediğinizi lütfen yorumlar kısmına yazın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.